Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine sizlerle airdrop videosuyla karşınızdayım. Hemen Trust Wallet'ımızda tarayıcı sekmesine geliyoruz arkadaşlar. Burada ben daha önce yazmıştım. Siz açıklama kısmındaki linki kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Sayfa açıldı. Ethereum ağını yine değiştiriyoruz. Smart Chain olarak değiştiriyoruz. Sayfa yenileniyor. Claim Airdrop butonu var. Buraya tıklıyoruz. Buradan sonra Claim on AAVE diyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Bağlan diyoruz. Tekrar bir sayfa açıldı önümüze. Bir daha Claim Airdrop deyip bir daha Claim on AAVE diyoruz. 2 dolar karşılığında doğrula diyoruz. Cüzdanımıza geri geldik. Sağ üstteki tarayıcı sekmesinin tokenlar sekmesinde size vermiş olduğum kodu yapıştırıyorsunuz. Özel token ekle deyip Ethereum ağını Smart Chain yapıyorsunuz. Contract adresini de tekrar yapıştırıyorsunuz. 10 AAVE artık hesabımızda arkadaşlar. Bu ve bunun gibi birçok airdrop videosundan haberdar olmak için videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşçakalın.